Hepinize merhaba arkadaşlar. Coin Peşinde ailesine hoş geldiniz. Bugün ee, daha önce zaten tanıtımını çekmiş olduğum Tron Mining kazım sisteminden bahsedeceğim sizlere. Zaten defalarca ödeme kanıtını göstermiş olduğum bir sistem. Bir ay önce açılan bir sistem ama da hala zehir gibi çalışan, ısrarla videosunu çekmiş olduğum sistem. Online Cryptos gibi altı aylık bir süre zarfında işlerse e, gerçekten güzel karlar elde edebiliriz. Şu anda da zaten kardayım. İlk gün zaten e, sistemin videosunu çekmiştim. E, bugün de çekiyorum tekrar. Tekrar bir ödeme talebi oluşturacağım bugün ve e, ne kadarlık bir süre zarfında geleceğini hep birlikte göreceğiz. Ben eminim ki videonun zaten e, videonun zaten bitmeden e, çekim talebim geleceğine eminim arkadaşlar. yüzde yüz eminim. Hemen şöyle hesabıma geçiyorum ve buraya para çekme miktarını yazıyorum. Güvenlik şifremi yazıyorum. Ve şöyle gönderimi onaylıyorum. Ve zaten oldu arkadaşlar. Şu anda on T R X çekim talebinde bulundum. Az sonra zaten hesabıma yansıyacağına eminim. Arkadaşlar bir aydır işleyen bir sistem. Baştan girdik ve şu an zaten kârdayız. Ee, şöyle bir bilgilendirme yazısı var. iki yüz T R X madencilik makinesinin bilgi işlem gücüdür. Hesaplama gücünüz ne kadar yüksek olursa günlük T R X geliriniz de o kadar yüksek olur. Bonusunuzu çekmek için temel hesabınızı etkinleştirmek için istediğiniz sayıda T R X yatırın. Arkadaşlar herhangi bir yatırım limiti yok. bir T R X de atabilirsin, on T R X de atabilirsin, bin T R X, iki bin T R X de atabilirsin. Herhangi bir kısıtlama, e, sınırlandırma olmamış arkadaşlar. Güzel bir şey. Hesaba herhangi miktarda yatırarak aktif edebilirsiniz ve günlük geliriniz en az iki yüz T R X, yüzde beş, yüzde on önerilen depozito iki T R X ile e, yüz bin T R X arkadaşlar. Minimum para çekme ve minimum para yatırma limiti yoktur. Tekrardan belirtmişler. sıfır virgül sıfır sıfır beş T R X bile çekilebilir. E, ama şöyle bir şey var. yirmi dört saatte bir kez para çekebilirsiniz diyor. Temel hesap para yatırma işleminizi yaptığınızda çekilebilir ve promosyon hesabının çekme limiti yoktur. Böyle bir yazı var arkadaşlar. Sistem güzel. Bir aydan beri giden bir sistem. Zaten videonun altında açıklamalar kısmında link olacak. Oradan kaydınızı oluşturabilirsiniz. Şöyle benim kısmı var. Buradan da e, dil seçenekleri var. Buradan dili ayarlayabilirsiniz. E, uygulama kiti, şifre falan, e, kar listesi var. E, duyuru kısmı var, paylaş kısmı var ve uygulama e, var arkadaşlar. Buradan uygulamasını da kurabiliyorsunuz. E, çıkış yap kısmı var sonra.
Sistem böyle arkadaşlar. Şu anda işliyor. Sizler de zaten bu konularla alakalıysanız mutlaka YouTube kanalına abone olun. Bu tarz sistemlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız zaten söylediğim gibi bir ay önce bu Tron Cash'in tanıtımını çekmiştim. İlk gün girenler zaten çoktan kâra geçtiler. Çoktan kârdayız zaten. Ama hala işliyor. Mesela online kriptos gibi altı ay falan gitse çok güzel olur. Ama tabii ki unutmayın, her sistem risklidir. Bu da aklınızda bulunsun. Hmm, burada bilgilendirme yazıları falan var. Bunları okuyabilirsiniz. Bakın zaten şunu bekliyordum. on T R X arkadaşlar. Girişi oldu. Gördüğünüz gibi. Bir tek sen hesabıma yansıdı. Saniyeler içerisinde ödememi aldım. Ee, videomuz bu kadardı. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmında belirtin. Telegram grubuna katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.